Baba Torik.
Herkese merhabalar. N B A'de iki grupların sonuncu takımı karşı karşıya. Detroit ile Philadelphia seventy sixers. Philadelphia Atlantik'te sonuncu sıradayken Detroit ise merkez grubunda sonuncu sırada. Tabii, e, bu iki takım için de playoff'ların sonu demek bu, e, aldıkları sonuçlar. Detroit bir türlü, e, özellikle o iki binlerin ortasında yakaladığı takımın bozulmasıyla birlikte bir türlü istediği, e, yeniden oluşumu becerememiş durumda. Bu sene de, e, muhtemelen draftlardan gelecek oyunculara bakacaklar. Philadelphia'da aynı şekilde draftlara bakıyorlar artık. Bu sezonu kapatmış durumdalar. Ben, e, çok ge-, çekişmeli bir maç olacağını düşünüyorum. Çünkü artık, e, yedek oyuncuları, genç oyuncuları denemeye başlayacaklardır. Bu yüzden, e, skorun her an, e, değişeceğini düşündüğüm için bir kere yüz seksen sayının üstüne çıkacaktır iki takım. Ayrıca Detroit'in kendi evinde en azından galibiyetle, e, de, bitirmek isteyecektir sezonu. Bunun nedenle de, e, galibiyete daha hırslı, e, asılacaktır. Galip gelmek için daha hırslı asılacaktır. Ben, e, Detroit'in kazanacağını düşünüyorum ama fark beş sayının aşağısında olur.